Soluk soluğaydı. Bir ara gider gibi oldu, sonra tekrar toparladın.
Evet.
Ama gerçekten çok acayip bir performanstı, tebrik ederim.
Teşekkür ederim Oktay Bey.
Evet Sonat, durumu değerlendirmek adına komşularını tekrar görmek istiyoruz. Bakalım nelermiş.
Tabii ki.
Oho, oh, olmayan yok.
Wow.
Evet. Balıklar, Türk sporcular, tıbbi gereçler, matematik, spor dalları, bulmaca, trafik işaretleri, Yeşilçam aktörleri, Türk şairler, kimin sözü, meslekler, kişisel bakım, dünya mutfağı, tarihi olaylar, Roman rakamları, fenomenler, popçular ve dizi aktörleri.
Oldukça uzun bir liste gerçekten. Erkek popçular da çok geniş bir kategori. Yabancılar da çıkabilir. Yerliler de çıkabilir. Evet.
Gel sen gel.
Ben trafik işaretleri demek istiyorum ya.
Aa.
İçimde kalmasın.
Öyle mi?
İçimde kalmasın.
Vay arkadaş.
Ne kalacak?
İçimde kalmasın.
Oo ve tarihi an. Ve tarihi an.
Elenirsem de feda olsun.
Ve tarihi an. Orada trafik işaretleri kendi alanının içerisinde uzunca bir süre duruyordu.
Çok bir şey yok.
Hatta dedim ki burada bir, bir şey var, buradan bir şey çıkacak gibi hissediyorum dedim ama şimdi e, gerçekten hissettiğimiz gibi mi olacak, ne olacak? Hakikaten ben de çok merak ediyorum. O zaman alkışlarla seni buraya alıyoruz.
Gülşah ablayı seçtim. Kendisi trafik işaretleriydi. Ben de iyi bir şoförüm. Kazanabileceğimden eminim.
Kırmızı ışıkta duracak, ben yeşil ışıkta yoluma devam edeceğim.
En ciddi yarışmacılarımızdan biri diyebilirim Gülşah için çünkü haftalardır böyle duruyor. Sonra şuna dönüşmeye başladı. Kategorim mi yanlış acaba?
Acaba beni unuttular mı diye düşünmeye başlamıştım açıkçası.
İnsanlar bu kadar mı trafik işaretlerinden nefret ediyorlar? Yanlış alanın üzerinde mi duruyorum diye haftalarca düşündü. Ve bununla hesaplaştı. Ve bekledi. Şimdi o kadar hırslı ve o kadar aslında dolu ki <laughs> bu nasıl yansıyacak bu kapışmaya çok merak ediyorum. Tanıyalım seni.
Gülşah Diner, öncelikle iyi akşamlar herkese, bizi izleyen izleyicilerimize de iyi akşamlar dilemek istiyorum.
İyi akşamlar.
Ee, kırk üç yaşındayım, evliyim, özel bir şirkette uzman olarak çalışıyorum. İstanbul doğumluyum, ee, köken olarak Karadenizliyim. Ee, çok heyecanlandım tabii şu anda.
Heyecanlanma, heyecanlanma. Çok bekledik bu an için.
Çok bekledim, haftalardır bekledim, evet.
Heyecan hiç işimize yarayacak bir duygu değil şu anda. Aman heyecanlanma. Sakin ol. Biz bu bak biz bizi herkes gitti.
Ee, sizler... Aynen öyle. Ee, eğlenmeye geldik.
Oh güzel güzel eğleniyoruz.
Herkes buradan çok güzel gözüküyor. Haftalardır e, burada birlikte artık aile olduk tüm arkadaşlarımla.
E, trafik alanını seçmemin sebebi aslında biraz da biraz farkındalık yaratmak belki.
Mükemmelsin abi.
Çünkü e, öyle bir iddiam yok ama e, özellikle trafikte erkek şoförlerden hani bayanları biraz sıkıştırıp ve özellikle hani kadın şoförmüş ya şuna da bak demelerinden e, biraz daha muzdarip olduğumuz durumlar var kadın sürücüler olarak.
Çok ayıp.
Çok da kötü değiliz aslında trafikte. E, bu konuda biraz daha hassasiyet belki. Belki e, trafik kazalarının biraz daha en aza indirgenmesi, hani kurallara uyum sağlanması konusunda farkındalık yaratmak için böyle bir alanı seçtim. Ee, çok eğlenceli bir yarışma. Yeni Nesil Alan programında sizlerle birlikte burada olmaktan gurur duydum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Biz çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Ne demek. Hoş bulduk tekrar.
Evet arkadaşlar, kategorinizin adı trafik işaretleri. Ekranda resmini gördüğünüz trafik işaretinin anlamını söylemenizi istiyoruz. Detaylı ifade gerektiren levha anlamını detayıyla söylemeniz gerekiyor.
Tamamdır.
Tamam.
Anlaştık mı? Bu kadar basit aslında.
Anlaştık Oktay Bey. Tamam.
O zaman iyi şanslar diliyorum ve
Abla
Başarılar dilerim sana.
kapışma başlasın lütfen.
tekrardan başarılar. Dur.
Yaya geçidi.
Sağa dönüş yasak. Sağ, evet evet.
Sola dönüş yasak.
Dikkat.
U dönüşü yasak.
Park. Park et. Park yeri yani, evet.
Yol çalışması.
Park etmek yasak.
Buzlan, gizli buzlanma.
Hastane.
Okul geçidi.
Kaygan yol, kaygan zemin.
Kasisli yol.
Korna çalmayın, lütfen korna çalmayın.
Yemek yeri, yemekhane, restoran.
Oo, güzel. Girilmez. Kapalı yol.
Dönen, e, ada etrafından dönünüz.
Pas. Aa. Üst geçit. Teşekkür ederim.
Durak, dolmuş.
E, hastane, otel ya da motel.
E, kontrollü tren geçidi. Kontrollü tren geçidi.
Wow. İnek çıkabilir, hayvan çıkabilir. Dikkat, hayvan var, hayvan var. Pas. Abi. Geyik çıkabilir, vahşi hayvanlar çıkabilir.
E, ana yol sağ katılım. Sağdan ana yola giriş.
Soldan ana yola giriş.
E, kamp yeri. Kamp yeri. E, pas.
Yüzülmez.
Fotoğraf çekilmez E D S. O ne ya? E D S sayılmaz mı? E D S sayılmaz mı? Abla mükemmeldin. Mükemmeldin.
Kardeşim tebrik ederim.
Ben tebrik ederim. Ben tebrik ederim.
Gerçekten tebrik ederim seni.
Yetişmedi galiba.
Yetişmedi. Fotoğraf çekilmez ne ya?
O kameraya benziyor, böyle eski tip kameralar olur ya. Ne bileyim.
<laughs> Vay arkadaş,
Gerçekten çok güzel yarıştı Sonat'ta.
Sen de çok iyiydin abla.
gerçekten çok şaşırtıcı bir sonuç ortada şu anda. Hepimizi <laughs> gördüğünüz üzere şaşırtan bir kapışma seyrettik.
Evet.
Başında da söylediğim üzere bizi çok şaşırtabilir demiştim.
Şaşırdık evet. Ya çok da şaşırmadık aslında ya.
Sonat.
Tabii bilebilirdi. Ben bir risk aldım.
Ama çok çalışmış ya.
Evet, risk aldım.
Seyrederken dedik ki acayip çalışmış. Çünkü olduğu gibi tanımlamalarıyla söyledi yani, çok net.
Evet.
Bayağı bildiğiniz ehliyet sınavına gider gibi çalışmış arkadaşlar.
Aynen öyle.
Helal olsun.
Yani e, aslında e, benim inancımda e, Hazreti Mevlana'nın da söylediği gibi her nasip vaktinin esiridir.
Çok iyiydin abla. Çok iyiydin.
Belki nasibim buydu, belki senin nasibin buydu ama e, kimin nasibi onun olsun inşallah.
Evet.
Hani öyle bir iddiam yoktu aslında. <laughs> Eğlenmek için katıldım. Sizler de burada olmaktan gerçekten e, çok onur duydum.
Kesinlikle ben de.
E, gerçekten çok güzel bir yarışma. Seni de çok tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim abla.
Sonat'cığım, yolculuğumuz bu kadarmış.
Böyle.
Evet, evet.
Oldukça heyecanlı anlar yaşattın bize. Enteresan sürprizler yaşadık birlikte. Renk kattın. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ama ama şimdi hangi alanı nasıl bıraktığını göreceğiz.
Çok keyifliydi.
İstersen eve kadar düşüne düşüne gideceksin gibi geliyor bana.
<laughs> Yok, hiç düşünmeyeceğim aslına bakarsan. Çok mutlu oldum. Gülşah ablaya kaldı.
Ben de çok memnun oldum. Gerçekten.
Hiç önemli değil. Tamamen eğlenmeye geldim. Yani herkes söyledi bunu. Arkada devasa bir ekip var. Belki siz bir kısmını göreceksiniz. Çok yoruluyoruz ama mükemmel bir iş çıktığına inanıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Özellikle sizinle tanışmak çok güzeldi. Babam büyük hayranınız.
Benim için de öyleydi. Çok selamlarımı söyle lütfen.
Büyük hayranınız. Ben de ona selam söylüyorum. Buradan ona da birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Aslına bakarsanız bazen hani bunları ona karşı çok söyleyememiş olabilirim. Ama babacığım seni çok seviyorum. Anne seni de çok seviyorum. Kız arkadaşımı da çok seviyorum. Hayatımda olan herkesi çok seviyorum. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Bunları söylemekten çekinmeyin. Olabildiğince fazla söyleyin. Çünkü bazı şeyleri...
Sonat, uzaya astronot olarak gidiyormuşsun gibi konuşuyorsun.
<laughs> Evet, estağfurullah.
Eve git anlat bunları artık, hemen söyle.
Estağfurullah. Tamam tamam son bitiriyorum.
Birden, birden bütün duygusallığıyla ailesinin hepsini söyleme hissi uyandırdığımız için aslında galiba biz de şanslıyız.
Evet. Estağfurullah. Bitiriyorum hemen.
Lütfen.
Vaktinizi aldım, kusura bakmayın. Bazı şeyleri söylemek için yarın çok geç olabilir. Onun için kalp kırmayalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Renk kattın.
Ben de burada.
İyi akşamlar diliyorum.
Estağfurullah.
Gülşah ablayı seçtim. Trafik işaretleriydi kendisi. Tek parsel olduğu için kolay bir şekilde kazanabileceğimi düşündüm. Ancak planladığım gibi gitmediği için elenmiş bulunmaktayım.